Evet arkadaşlar, Emre Çakmak YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere bu N Max'lerde çok eee, bazılarının gözüne takılan, bazılarına takılmayan, mesela uzun böyle seyahatlerde, atıyorum bir saatlik seyahatlerde şu elde böyle motorun şaseye verdiği vibrasyondan dolayı bir uyuşukluk oluyor. Bu uyuşukluk da iki bin on beş yirmi modellerde var. Mesela yirmi bir yeni kasa anahtarsız olan da yok. Bunun çözümünü de şöyle bulduk. Gel kardeşim. Şimdi şu şurada şunların direksiyon şeyi var ya, dört tane. Şu en alta kısma kauçuk takoz koyduk. Buraya, şuraya, şu alta, şu şeylerin en altısına, yani şu şunların şuradaki şeylerin arasına koyduk. Kauçuk takozlara bindiği için şuraya gelen titreşimi yüzde elliye yakın azaltıyor. Ee, takıntılı olan kardeşlere bu formülü tavsiye ederiz. Yani şu en alt kısma kauçuk takozları koyacaklar, olayı bitirecekler.